Yükseköğretim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Erol Özvar, Türkmenistan'daki eğitim kurumlarıyla ortak işbirliğinin artırılacağını söyledi. Aşkabat'a resmi ziyaret gerçekleştiren Özvar, Türk üniversitelerinin Türkmenistan'da şube açacağını bildirdi.
Türkiye ve Türkmenistan arasında ileri teknolojiler içeren alanlarda ortak projelerin yapılması kararlaştırıldı. Türkiye'deki üniversitelerin tanınmasında anlaşıldı. Yükseköğretim kurumları arasında yeni işbirliği süreci başlatıldı. YÖK Başkanı Profesör Doktor Erol Özvar, Türkmenistan Bakanlar Kurulu Başkan Yardımcısı Bayramgül Orazdurduyeva ve Eğitim Bakanı Cuma Murat Gurbangeldiyev başta olmak üzere Türkmenistan'ın önde gelen üniversite rektörleriyle bir araya geldi. Profesör Özvar, Aşkabat'a gerçekleştirdiği resmi ziyareti TRT'ye değerlendirdi.
Üniversitelerin çift diploma programları başta olmak üzere ortak işbirlikleri, öğretim elemanı ve öğrenci değişimi gündeme gelmiş oldu. Türkiye'de çok sayıda Türkmen öğrenci okuyor ve mezun ediyoruz. Bugüne kadar 14 bin civarında Türkmen öğrenci mezun ettik. Bu öğrencilerin aldıkları diplomaların tanınırlığı konusunda doğrusu görüşmeler yaptık. Çok verimli oldu.
Türkmenistanlı mezunların Türkmenistan'ın ekonomik ve sosyal gelişimine katkı sağlayacak şekilde yetişip kendi ülkelerine dönmelerinin yolunun açıldığını aktaran Özvar, ortak projelerin önemine dikkat çekti.
Üniversitelerimizin ortak proje yapmaları kararını aldık. İnşallah başta yapay zeka olmak üzere akıllı tarım, enerji ve savunma sanayine ilişkin alanlarda eğitim, öğretim, bilimsel araştırma konularında işbirliği yapma kararı aldık. İnşallah üniversitelerimiz her iki ülkenin ilgili alanlardaki beklentilerini karşılayacak projeler geliştirecekler.
Türk üniversitelerinin Türkmenistan'da şube açacağını ifade eden Özvar, üniversiteler arasında bilgi ve tecrübe paylaşımına gidileceğini kaydetti.
Türkmenistan'da Türk üniversitelerinin şube açmasını teklif eden bir yazı almış idik. İnşallah ortak çalışma yapmak suretiyle Türkmenistan'da bizim üniversitelerimizin şubelerini açacak altyapı çalışmalarını başlatmış oluyoruz. Bunun dışında yüksek öğretimde kalite ve akreditasyonu geliştirme kararı aldık. Birlikte bilgi ve tecrübe paylaşımı yapma konusunda hemfikir olduk.
Profesör Özvar, yakın gelecekte Türk ve Türkmen Üniversiteleri Rektörler Forumu'nun düzenleneceğini de sözlerine ekledi.